Tamam.
Değerli Diyarbakır kuşsever dostlarım, güvercin sever dostlarım, bu bölümümüzde Diyarbakır'a yine ait olan soylu kuşlarımızdan ciğeri tabir ettiğimiz bir kuşumuz. Dişi, elimdeki kuş dişi bir kuş. Tam dört dörtlük bir kuş değil. Hataları mevcut. Fakat yine de sevilen bir kuş. Baktığımız zaman yavrusu kötü olmayan, yavru kötü vermeyen bir kuş. Ciğeri de en önemli özelliklerden biri önce don dediğimiz, yani kostüm, üstündeki koyu renk. Ne kadar koyu olursa biz ciğeri o kadar makbul diyoruz. Ciğeri de yine aradığımız özelliklerden biri gaga tarafı bembeyaz, kenkül yine dik, bükmeler olmak kaydıyla ne kadar kalkık olursa biz ciğeri o derece. Kaburga tarif ettiğimiz kaburgası yine bir yarım daire çizecek. Benk dediğimiz kenar benkleri gayet birbirine uyumlu, simetri olursa daha iyi makbul olur. Kuyruk kapağı yine temiz olmalı. Altı üstü, kıç tarafı dediğimiz aynı şekilde. Ayak tüyleri ne kadar paçalı olursa, ne kadar bol olursa bizim için o kadar makbul. Boğaz etrafına baktığımız zaman bu kuş dişi olduğu için biraz ufak görünüyor. Biz ciğeri ufaklık çok aramıyoruz. Ciğeri erkeği biraz daha iridir. Dişi ona göre biraz kısadır, kısadır. Ayak tabir ettiğimiz tüyleri ne kadar bol olursa şu kuşun ayak parmaklarındaki tüyler çok fazla değil. Kusurlu bir kuş. Ama yine de iyi kuşlar arasında sayabiliriz. Sevilen bir kuşumuz. Tarif ederken arkadaşlarımız bu tarife dikkat etsinler. Biz Diyarbakırlıyız. Melez kuşlar üretmeyelim. Kuş alırken, kuş verirken bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yine kuşsever dostlarıma beni dinledikleri için teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.